Şu an sizde bir şey gösteriyor mu?
Şu an tekrar bağlan yazısı gelip gelip duruyor.
Bende gitmedi abi hiç.
Hiç gitmedi ya, sıfır. Tekrar bağlan.
10 kere bağlanmış.
6 bende tekrar bağlanmak. 7 oldu şu an.
Yapacak bir şey yok.
Mükemmel bir güncelleme, mükemmel bir oyun.
Sürprizlerle dolu. Şimdi bağlantı hatası diyor ya. Nerede doğacağımızı merakla bekliyoruz. Çok heyecanlı.
Doğmayacağız ki, ölmüşüz abi hepimiz.
Müyüz? Ben haberim yok. O da heyecan ya. Sürpriz.
M3'e baksana, mermi dolu gösteriyor, mermi dolduruyor.
M3 mermileri yok bende şu an, 0-0 ikisi.
Boss'un canı %12'ymiş.
Mevli sende ne gösteriyor?
Ben şu an şarjörü değiştirip ateş ediyorum. Bir tane ateş ediyorum, şarjörü değiştiriyor. Anlamadım ben. <laughs> 12 mermi var. Bir tane ateş ediyor.
Ben ölmüşüm, ben boss'a sıkıyorum. Ölü halimle.
Bağlantı hatası veriyorsa çıkın girin abi, düzelin 1-2 dakika.
Ben hatayı çözmeye çalışıyorum. Hatayla beraber nasıl vururum onun derdindeyim şu an.
<laughs> Abi o teknik ekibin çözmesi gereken bir şeydi.
Abi teknik ekip yoksa biz yapacağız mecbur.
Ben R'yi açtım, dibine girdim ya, canı gitsin bari diye. Kör kör vuramıyorum şeyi.
Kim kurtardı bizi bu eziyetten? Kimdi o? Kim
Vallahi yazmıyor.
Yazmıyor. Onu da bilemiyoruz.
Boss yok ha. <laughs> Boss yok bende şu an.
Evet. Bende de yok. Bir tane boss doğar gibi oldu ama doğmadı.
Oğlum utanmadan adamlar size boss mu koyacak? Gömmeden vuracaksınız. Profesyonellik onu gerektirir.
Aha çıktı vallahi.
Bir an bölüme iki boss koymuşlar sandım.
Ben üçüncü boss'u kaldırdılar sandım ya.
Yani Girim ya.
Aynen.
Belki düzelir.
Hala boss yok. Daha çıktı.
Ben
Yalnız bir şey diyeceğim Mert. Bak yanımda 4 tane yaratık var. Bana vurmaya çalışıyor ama ölümü yaşıyorlar mı bilmiyorum şu an.
Çıkıp gelince 1-2 dakikalık.
Ben bıçağını açayım da daha çok kalsın. <laughs> Buraya bıçağı oyun bıçağı değil bu arada.
Mert duyuyor mu Mert?
Tumo'yu alırım da abi bari donarsak Tumo'nun şeyi vursun.
Aynen onu yapacağım ben de. R'yi açıp Tumo'ya.
Kafası yok ki boss'un, nasıl dolduracağız?
Mert seste mi Mert?
Evet.
Boss'un canı %85 şeymiş. Helal olsun ya. Daha yeni gördüm ha.
Vallahi geç çıkarttım sanki biraz düzeldi gibi.
Aynen.
Sanki ama. Hala işlemiyor mermi. <laughs> Yo yo düzeldi. Geç çıkar.
Oo, pro ya.
Oyun bitince ben çıkayım ya. Tadı tuzu yok. Şuna bak, her boss böyle mi ya?
Vallahi ben de CSGO'ya gireceğim.
Ben de
Kurun CS'ye devam edelim en iyisi.
Aynen abi.
Altı üstü 3 tane boss öldüreceğim. Bir saattir ya. Dona dona gidiyor.
Donmasak bitmişti abi zaten süre bitmedi.
Koskoca Almanya sunucusu kullanıyorlar. Sizin internetiniz bozuk.
Aynen öyle.
Aynen Aytu abi, NFS'ye devam.
Valla ben CS'ye gireceğim. Veren gelmiş. Bundan sonra da kimseyi çağırmam.
Senin internet CSGO'da çekiyor mu?
Full abi.
O zaman bot oyun ya. Bunda çekmiyor da.
<laughs>
Oğlum oyun dediğin internet kötü olur zaten. Pingi yüksek olur.
CSGO bozuk.
Ha ölü boss geldi lan karşıma. Ah yavrum, yarım saat önce ölmüştü bu ya.
Sana daha yeni mi geldi o boss?
Ha, yeni geldi ölen boss. Fatiha okuyayım da var.
Ötekini öldüre yazdık. Sen de hala öbür yeni gördüm ben.
Gir çık yapın düzeliyor abi ya. Daha seri bitirek.
Girdim çıktım ben şu an.
Oyuna mı girdin? Oyundan mı çıktın?
Ben girdim.
Salona döndüm geri geldim.
Aynen.
Tamam oldu.
Türkiye'nin en iyi FPS oyunu.
En iyi FPS oyunumuz abi. Sen ne diyorsun?
Doğru.
FPS bizde marka baba.
Bir de ekrana yazmışlar koskocaman.
FPS bizde marka baba.
FPS'im 19. Harika.
35 40.
Allah'tan oyunun reklamını yapmamışlar, oyun çökerdi ha. 200 kişi oynayan
Güncellemeden sonra yapmadılar mı?
<laughs> Daha nerede?
Allah'tan
yapmasınlar abi.
Allah'tan Anlos falan şey yapmamış ha.
500 kişi oynuyor. 3000 5000 kişi gel, hiç oynayamayız ya.
Anlos falan yapmamış. Hayır bir de Anlos gibi adama bir reklam verdireceksin, rezil olur dedim. Allah'tan adamlar almamış.
Tamam zaten iş.
Aa, sizde diğer boss yaş yerde ölü halde mi?
Evet.
Ben direkt en sondaki boss'tayım abi.
Evet. Yerde ölü.
Şu an ölüsü bana bakıyor. Dili çıkarmış bana.
Gelin cenaze törenini yapalım şunun. Gelin gelin.
Bende kimse yok abi.
Bende de gözükmüyor.
Bende de.
Ben de şu an dişlerini çıkarmış bakıyor bana.
Bende 2.80 yatıyor.
Bende gözüküyor. Bak.
Üfleyeyim mi? Bir bakayım yaşayacak.
Ah, garibim ya. Gözü açık gitmiş ya.
Suni teneffüs yapın abi, kalkar belki.
Kim vurdu buna son vuruşu?
Bilmiyoruz ki.
Göremedik ki. <laughs>
Sen niye gömmedin oğlum ya? Vuruyorsun boss'u madem. Gömsene.
Şey olmuyor ki abi.
Ayıp olmadı. Bende de dili çıkarmış bekliyor şu an.
Diğer yaratıklar ölüyor ya hemen, ondan görünmedi şey.
Bende hiçbiri ölmedi herhalde. Şuraya bak, M3 ekranı hoplatıyor.
Biz boss'la savaşmıyoruz ya. Bağlantı hatasıyla savaşıyoruz yani. Bizim boss'umuz bağlantı hatası.
FPS 20'de şu an, 19'a düşüyor. En düşüğü 8'e kadar iniyor.
Vallahi 0'la 5 arası gidip geliyorum ben.
Şu an çift
Vallahi.
Geçen gün de bu bölüme girdik yine aynıydı Mazlum.
atacağım ama boss'un bir yerinde çift çıkmıyor. Nasıl abi?
Bu bölüme yine girdik yine aynı böyleydi.
Her bölüm böyle ki. Sadece bu bölüm değil ki.
Yani niye
Diye basar mısınız?
Bütün bölüm aynı.
devam
Bütün bölüm.
Diye basar mısın?
Diye basabilir mi?
Yer yok ki bizim önümüzde. Basalım. <laughs>
<laughs>
Niye basıyor?
Gir çık yapın abi.
Yok çıkmayın ha, çıkmayın. Oyun bitti. <laughs>
Çıkmayın, oyun bitiyor.
Çıkma çıkma. Aa vallahi boss'u öldürdüm.
Allah Allah biz
Ya zehir işte ya. Kral ya.
Beni de mi öldüreceksin?